Namaz kılmaktan çok daha fazla meşakkatli işler yaptın. Ne için? Para için, 5000 lira için. Ya Rabbin de sonsuz bir cennet veriyor sana ya. Sonsuz bir cennet veriyor. Çok zor bir şey de istemiyor. Bir saat namaz kılmak istiyor. Namaz kılmak da böyle acı çektiğin, kıvrandığın, sırtında yük taşıdığın bir şey değil. İnsanlar gidiyor meditasyona para veriyorlar ruh dinginliği için, o huzur için. Namaz sana dünyada da bir dinginlik, bir huzuru kalp veriyor. Dünyada da seni mutlu ediyor ve sonsuz bir cennetin de vesilesi olacak. O namaz elinde bir bilet olacak. Mantıklıysa devam et. 12 saat çalışacağım ben, 5000 lira paramı alırım. Sonsuz bir cennet var. 1 saat namaz kılmıyorum. Ezan okunuyor mesela, hayyâle selah diyor. Allah haydi namaza seni davet ediyor. Sen gitmemekle gelmiyorum Allah'ım senin huzuruna gelmiyorum diyorsun. Ağzınla bunu demiyorsun ama fiiliyatınla gitmeyerek aynen bunu söylüyorsun. Allah'ım senin huzuruna gelmek istemiyorum. İçimden gelmiyor. Ben patrona ciğerimi satarım, alırım paramı 5000 lirayı. Ben bakarım işime. Senin huzurun sonsuz cennet. Ben bu işin bu kısmıyla ilgilenmiyorum demek oluyor. Hal dilimizde bunu söylemiş oluyoruz. Ya bir elini vicdanına bir koy. Bu kadar zor bir şey mi senden istenilen?